Ben Asel. Bugün size evimi ve evdeki halkımı yani aile bireylerimi tanıtacağım. Burası bizim evimizin kapı girişi böyle evde pazardan geldikten sonra ve evimizde ağır bir şeyler olduğu zaman hemen oturmak için böyle bir yer koyduk. Bu çiçek falan da süsü. Bu da posta kutumuz. Şimdi hemen evimize girelim. Burası da ben kardeşimle okuldan geldiğimiz zaman çantamız çok ağırsa eğer buraya koyuyoruz. Bu da tabii ki her evde olan şemsiyemiz. Burası annemin bizim kıyafetlerimizi yıkadığı, ütülediği yer. Evim iki katlı, o yüzden böyle de bir asansörümüz var. Burası salonumuz ve burada babam var. Merhaba. Babamın adı Ege. Burası da böyle televizyonumuz var. Sade bir salonumuz var ve bizim evimiz çok sıcak olduğu için, pardon soğuk olduğu için böyle bir sobamız var. Ve burası da annemin en çok girdiği oda. <laughs> Mutfak. Annem İkra. Merhaba. <laughs> Burada annem bize yemek pişiriyor. Şu anda da gördüğünüz gibi. Burası böyle şık bir banyo tercih böyle. İyi bir banyomuz. Şimdi hemen yukarı kata gidelim. Orada benim kardeşimin odası falan var. İkinci katımıza yani çıkalım. Evet, geldim. Burası bizim ikinci katımız. İlk buradan başlayayım. Burada bir havuzumuz var. Böyle barbekü makinemiz var. Burası böyle kahvemizin, tatlılarımızın olduğu yer. Böyle oturuyoruz filan akşamları. Burası da annemle babamın odası. Böyle daha çok anneme yönelik bir oda. Makyaj malzemeleri falan var burada. Ve yine tabii ki bir şemsiye, böyle bavulumuz ve bir tane de çanta var. Böyle bir yer. Burası da maalesef kardeşimin odası. İkisi olur. Merhaba. Adı Efe. Tekrardan merhaba. Hep böyle oyun oynar, bir şeyler yapar. Neyse, bura pek önemli bir yer değil. İmzalı bir topum var ve böyle bir kulaklığım. Boş ver. Burası benim giyinme odam ve burası benim odam. En güzel oda benim odam. <laughs> Böyle ay gözlüğüm çıktı. Burada benim çantam var. Buyurun bakın çantam. Bilgisayarım, resimlerim, böyle makyaj malzemem ve yatağım. Çok severim yatağımı. Evet, benim evim bu şekilde. Benim odam bu şekilde. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.